Belediye başkanlarımız salonumuza teşrif ettiler. Kendilerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. İstişare toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Haseki modeli belediyecilik, akıllı şehirler
Vardır. Dolayısıyla başımızı dik tutmamıza sebep olacak binlerce sebebimiz vardır. Birileri onu siyaseten sonlandırmak ya da siyasetinin sonuna geldiği gibi ifadeler kullanıyorlar. Onlar birlikte bizimle beraber devam edecek. Onlar da biraz üzülsünler.
Bizim AK Parti olarak siyasetimiz hizmete dayalı. Eser siyaseti. Hem genelde hem de yerelde hizmet siyasetini önceliyoruz. 22 yıl kadar önce kurulduk ve kurulduktan sonra ilk seçimlerle birlikte iktidar olduk. Bu dönem içerisinde gerek genelde gerekse yerelde Allah razı olsun milletimizden bizleri hep birinci parti yaptılar. Bizler de bu eser siyasetinin neticesi olarak ülkede o kadar çok eser bıraktık ki çok şükür devrim niteliğinde işler yaptık. Bununla her zaman övünüyoruz. Değerli başkanım da söyledi, il başkanımız, başımızda dik tutuyoruz. Sorunlarımız var mı? Elbette var. Dünyada sorun ne zaman bitti ki? Bu ülkede sorunlar ne zaman sıfırlandı ki? İnsanlar yaşadığı sürece sorun olacak. Ancak bu sorunları çözme iradesi var mı? En önemlisi bu. Onu çözecek iyi niyetli bir kadro var mı? En önemlisi bu. Çok şükür o da AK Parti'de var. Bugüne kadar yaptıklarımız zaten bundan sonra sorunları çözeceğimizin de en büyük işaret fişeği olarak görüyoruz biz. Bizim geçtiğimiz bu 20 yılda iddia ile bir şey söylüyorum. Geçmiş ne kadar Cumhuriyet hükümeti varsa hangisiyle kıyaslarsanız kıyaslayın, Allah'a hamdolsun hepsinden birkaç misli fazla iş yapmışızdır ve hepsinden daha başarılı. Biz o kadar çok çalıştık ki geçmişte hizmet eden herkesten Allah razı olsun. Fakat bizim yaptıklarımız ölçü kabul etmez, misli misliyle fazladır arkadaşlar. Bugün ülkemizde 1390 belediye var arkadaşlar. 1390 irili ufaklı. Bunların 805 tanesi AK Parti'de. 230 tanesi de Milliyetçi Hareket Partisi'nde. Yani 1035 belediye, 1390 belediyeden 1035 belediye Cumhur İttifakı belediye başkanları tarafından yönetiliyor. Çok şükür hizmet ediyoruz. Neden insanlar bize hep teveccüh ediyorlar? Çok net. Biz onların içinden birer parçayız. Onlar gibi düşünüyoruz. Onlar gibi yaşıyoruz. Onların değerlerini temsil ediyoruz. Bu çok önemli. Ve çalışıyoruz.
Gece gündüz demeden gayret ediyoruz. Hizmet üretiyoruz. Algı peşinde, yalan peşinde değiliz. Çünkü biz inanıyoruz ki eserler kalıcı, algılar, o yalanlar hepsi uçucu. O yüzden biz hizmet etmeye de devam edeceğiz. Belediyecilik anlayışımızda üç temel düsturumuz var. Bir, insanlığa hizmet. Kim olursa olsun, o beldede kim yaşarsa yaşasın, ırkı, dini, imanı, mezhebi, meşrebi, her ne olursa olsun hizmet, hizmet, hizmet. İkinci bizim düsturumuz mahlukata şefkat. Yaratılmış ne varsa, Allah ne yaratmışsa ki parantez içerisinde söylüyorum, başıboş hiçbir şey yaratılmamıştır. Lüzumsuz bir tek toz, zerre miktar dahi yaratılmamıştır. Canlı cansız ayrımı yapılmaksızın ne yaratmışsa onlara karşı da şefkat. Çevrecilik bu arkadaşlar zaten. Mahlukata karşı şefkat, hayvanlara karşı şefkat, ağaçlara, bitkilere, çevreye şefkat. Üçüncü olarak da prensibimiz bizim tevazu. Bundan vazgeçmeyiz. Biz milletin içerisinden birer ferdiz. Hizmet etmekle gurur duyuyoruz. Onların hepsi bizim abimiz, babamız, kardeşimiz, annemiz, bacımız. Onlara karşı asla yukarıdan bakamayız, kibirlenemeyiz. Son dönemde yeni bir belediyecilik anlayışı çıktı. Nevzuhur belediyecilik anlayışı. Allah bir an önce başımızdan def etsin diye dua ediyorum. Diyeceksiniz ki ya bu kadar bir an önce başımızdan defolsun diyecek kadar ne var da böyle işe böyle bir sözle başladın. Evet, ne yazık ki bu dönemde hizmet etmeyi düşünmeyen, sadece ajanslara verdikleri büyük paralarla kendi reklamını yaptıran bir takım CHP'li belediyeler türedi. Bu sözlerin hiçbirisinin altı boş değil arkadaşlar. Yeni dönem belediyecilikte iğrenç bir kelime, algı kelimesi artık kullanıyoruz artık, ne diyelim yani. Olmayanı olmuş gibi, var olmayanı varmış gibi, yalan, riya, ikiyüzlülük insanlara göstererek böyle kendilerini havalı civalı vatandaşlar gibi gösterip orada bir kere daha seçilebilme ümidiyle veyahut da ya olmazsa Cumhurbaşkanlığında da sıra bana gelir mi diye kendi belediyesini idare etmekten aciz adamların, kendi belediyesinde hizmet üretmekten aciz insanların, kendi belediyesinde halkını mutlu etmeyi düşünmeyen adamların Cumhurbaşkanlığını gözünü dikip ajanslara milyonlarca verdikleri, milyonlarca lira verdikleri bir döneme geldik. Evet, İstanbul Belediyesi, Tevfik Bey kardeşim birkaç kere açıkladı. 845 milyon lira.
Belki Elazığ'ın hizmet bütçesinin birkaç mislidir. Onu söyleyeyim. Sadece ajanslara para veriyor arkadaşlar. 845 milyon lira. 1 milyar lira gibi. Peki İstanbul'da deprem gelecek deniyor. Ne kadar ayırmışlar? 495 milyon lira. Ya 16 milyon insan depreme yakalanmasın, aman bir şey olmasın diye bu paranın yarısı ayrılır mı? Ama ajanslara verilen algı operasyonları için para daha kıymetli. Sosyal tesisler için 12 milyon lira. Ne yazık ki böyle bir belediyecilik anlayışıyla da karşı karşıyayız. Elbette ki onları gönderecek olan, yerine hizmet ehlini getirecek olan yine vatandaşımız.